Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Yine ve yine bizim nesile bakacağız arkadaşlar. Daha doğrusu bizim nesil diyorum da bizim s**ko nesillere bakacağız. Affedersiniz ama bazen bu küfürleri kullanmamız gerekiyor. Ülkede geri zekalı sayısı artmakta ve her geçen gün artıyor. Her zaman diyorum yani bunun artışını görmek istiyorsanız 2020'deki videolarıma bakın, bir de şimdiki videolarıma bakın.
Bir saniye bekler misin?
Niye?
Sen ne güzel bir insansın.
Ne diyorsun lan?
Bunu görüyorum.
Lan!
Hissediyorum. Ve sen sevilmeyi hak ediyorsun.
Birader niye göz kırpmıyorsun?
Sen ne güzelsin. Bunu hissedebiliyorum.
Amına koyayım, sabah sabah elektrik süpürgesini gibi açtık. Ya sabah 9.46 pardon 9.46'sında video çek.
Eğer şu an seni hiç kimse sevmiyorsa.
Ya şimdi arkadaşlar beni dün gece, daha doğrusu dün gece popüler oldu zaten, çok sinirlendiren bir olay oldu. Bu olayı bilenler vardır zaten, Twitter'da, sosyal medyada geziyorsanız görmeme imkanı yoktur. Şimdi bu abimiz arkadaşlar iki tane çocuğu var. Metrobüse biniyor ve şuradaki adamla tartışıyor. Bu adam bu adama yumruk atıyor. Zaten olayı biliyorsunuz izlediyseniz eğer. Ve şuradaki eleman bak, bütün Türkiye'yi sinirlendiren eleman. Bu eleman da olayı gaza getiriyor arkadaşlar. Üstüne üstlük 22 yaşındaymış ve bakın burada zaten özetle tartışmalar çıkıyor. İnip gidiyor vesaire falan. Bu velet hala böyle tehdit ediyor. Bak bütün Türkiye bu olayı sinirlenmiş durumda arkadaşlar. Olay taze, yeni, olayla ilgili gelişmeler var. Ya bu gençlikten açıkçası utanıyorum. Yani şimdi sen 22 yaşındasın. Olayı sakinleştirmen gerekirken gelip iki tane çocuğu olan adama racon kesiyorsun kardeşim. Şimdi erkekliğin belli başlı kuralları vardır arkadaşlar. Birincisi, yanında eğer bir adamın kız arkadaşı, annesi, ailesi, çocuğu falan varsa o adama eyvallah deyip geçilir. Bu arada olayı bilmiyorsanız gidip araştırabilirsiniz. Allah'ım sen sabır ver, bu ülkenin dondurmacıları niye böyle?
Ice cream! Mamma mia! Are you okay? What is that?
Genelde böyle yerlerden dondurma aldırmıyorum ben kimse arkadaşlar. Orada böyle maymunluk yapmaya gerek yok yani orada.
Teyze sabah kalkınca ilk ne düşünüyorsun?
Gözümü açıyorum, yine mi bu çileli dünya amına koyayım diyorum. Bir de yoğurt al.
İçim içim toplu taşımada verdiğiniz rahatsızlık. Ha bravo a**ına koyayım, çok iyi bir şey yaptınız ya.
Bu kafayı asla yakalayamaz.
Çık lan dışarı. Dışarı çık. Lan! Ne yapıyor şimdi bunlar? Ne? Yani biz ekrandan rahatsız olduk, oradaki insanları düşünemiyoruz. İşte bu yüzden bu gençlik beni utandırıyor.
Ben Nesquik yiyecektim ama evde süt kalmadığı için erkek partnerime dedim ki süt alıp
Oğlum bir an erkek partnerim dediği anda yanlış anladım.
gelir misin? Nesquik yiyecektim, yiyemedim. O dedi ki tabağı bana ver. Tamam dedim, verdim. İçine Nesquik.
Ya siz ne pisliksiniz lan, ne pisliksiniz lan. Videonun başına acaba görmemiş sayıyorum mu yapsa? Ben bu nesilden değilim mi yapsak? Bu nesilden utanıyorum mu? Bunda bir şey yok. Herkes sokakta dans edebilir yani.
Yorumlarda birçoğunuz erkek arkadaşımın da toksik ilişki testini yapmasını istediniz.
Oo, en sevdiğim böyle testler.
My girlfriend can go drinking with a friend from another sex.
Ne?
Very close friends from the opposite sex.
This is ridiculous.
My girlfriend can stay in a friend's home.
Buna da evet dedi.
Things like this.
Böyle kaldım bir saat.
Eğer beni linçlemezseniz benim bir fikrim var.
Tabii ki de linçlemeyeceğiz. Fikirleri her zaman dinleriz. 4 dakika mı? Lan benim videolardan uzun.
Merhaba, ben Yağmur, 20 yaşındayım. Ben de Balon Date Show'dayım. Beni aldatmayacak birini arıyorum.
Hey, bu ne lan? Dile piercing videosuymuş. Çırpı gibileri aurama çırparım. Kaç para babaya gir be. Ben bu Türk insanların düğünü falan abarttıklarını düşünüyorum. Başka da bir şey düşünmüyorum. Hamile bir kadın AVM'de herkesin içine gaz çıkardı. Bu nasıl iğrenç bir başlık lan? Yani hamile olman oraya sıçmanı gerektirmiyordu. Osurdu sadece çok doğal. Ya bravo kardeşim, sizin yüzünüzden zaten böyle şeyleri normalleştiriyorlar ama. Bak sinirleniyorum ama ha.
Tüm makyajını yemeklerle yap. Yapamayacağımı düşünen var mı?
Ben.
Nişasta tercih ettim. Yurt dışında aşırı kullanılan bir teknik. Şimdi allık için bence vişne kullanma aşırı mantıklı bir karar olacak.
Ben bunu destekliyorum. Niye biliyor musunuz? Doğal en azından, anladın mı?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Ya bu dansöz sevdası nereden? Yok abi ben eşimi de alıp mağarama giderim amına. <laughs> Ya bu kadar da değil de yani.
Streç film diyeti uyguluyorum. Bu diyetle yaklaşık 300 kilo verdim. Şu şekilde streç filmi ağzınıza yerleştiriyorsunuz.
Bak sinirleniyorum ama ha. Galatasaray'ın şampiyonluğunu geride bırakacak Fenerbahçeliler. <laughs> TikTok'ta viral olmuş bu video, o yüzden aldık.
Bedelli askerliğe gidiyorum, valizimi beraber hazırlıyorum. Rahat uyumak için croplarım, dar paçalı tight pantolonum.
Bu eleman mizah yapıyor da çoğu insan ciddi almıyor. Bedava askerlik yaptık lan biz burada. Ne dalga geçiyorsunuz bizle?
Şişik olursam apışaram için pudra, koğuştaki kokuyu bastırmak için tütsü, sohbet arası komutanlara krem ikramı, oyun için bilgisayarım ve tabletim, enstrüman olarak gitarımı götürüyorum, babet çoraplarım, eğlence için Jenga, spordan sonra protein, Spordan sonra protein tozu, cep nargilem, seri köz, Ağız ve diş bakımım için Listerine, ehliyet sınavına çalışmak için cep kitaplarım, gün batımında kahve içmek için kamp sandalyeleri.
Jenga mantıklıymış lan. Anlıyorum abi. <laughs> Annem maçıyı beğenmedi. Şu an şöyle okunuyor bak. Annem maçıyı beğenmedi. Sosa, sosa. Nasıl maçıyı beğenme? Bu arada maçayı denemedim ben ya. Bugün gidip denesem mi acaba? Ama bugün cumartesi şimdi. Bugün cumartesi etraf çok kalabalık. Rahat bırakmıyorlar beni.
Yosun gibi.
Yosun gibi. Aha! Şey olacak, maça severler böyle yapacak. Lan nasıl beğenmezsin? Abi niye tişörtü dişliyorsun? Arkadaşlar. Aa, transforma lan bu.
Hazır mıyız?
Arasın, bırakın arasın.
İçinden ağla, ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla.
Ya bak.
Sus sesin duyulmasın.
Abla sana ara vallahi. <laughs>
Elleri havada.
Torpil kafada şeker.
Oo, osurukların sesi artmış.
Hazır mıyız?
Abla yine mi sen ya? Değiliz abi.
Sonuçta hepimiz.
Ona takıntılı olduğumu sanıyor ama en yakın arkadaşım ona hangisi diyor. Lan siz ne yapıyorsunuz oğlum? Bekle bir saniye, birini arayacağım. Alo, Kadıköy Boğası mı? Wow, Nişantaşı'nda fit check yapmaya çalışıyorsun. Bir saniye, hayat dursun şu an. Çok önemli bir şey gösteriyorum arkadaşlar.
Bu ne kalabalık ya.
Tamam, hemen belediyeyi arıyorum ya.
Polis etrafı sarıldı. Ellerini başının üstüne koy ve diz çök.
Biz sadece Allah'ın önünde diz çökeriz.
Şu an hayattan tiksindim ya. Sonunda aradım, o videoyu buldum. Bu ne lan?
Oo, Ayten teyze.
Selam.
Selam.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Müsait misin?
Evet.
Bu ne abi? Şimdi jeton düştü. Böyle gençlerime. Ulan sizin yapacağınız videoyu. Tatlı dil her sorunu çözer. No. No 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 no. Anladım ablam. A mı? Ne yazıyor oğlum orada?
Arkadaşlar merhaba. Sonunda buldum. Tabii yetmedi. Bunun bir de şeylisi var. Kıllısı kıllısını arıyorum. Ne demiş atalarımız? Dünya kadar malın olacağına 60 metrekare şöyle bir dükkanın olsun yeter.
Ya biz bu videoya sadece güleriz be kaptan.
Makyajsız, filtresiz bu yaşımda bütün porno starları ekarte edeceğim. Bunlarla yarışa çıkıyorum. Ne dersiniz?
Sakince telefonu elinden bırak teyze. Geriye yaslan ve derin nefes al.
Çok kötü bir haber aldım.
Bize ne?
Polisle görüştüm ve bana belimi bulamadıklarını söylediler.
O zaman ne diyoruz? Biz bu nesilden değiliz abi. Lamine Yamal. Lamine Hevval. Roman Yamal. Doğum günü kutlu olsun canım eşim. La oğlum. Lan oğlum ev vermiyor lan oğlum.
Beyler 84 modelin eski kasayım, klimam da yok.
Kızlar sadece kocanıza yapılan cilve sevaptır. Yani bize yapmış kadar olun.